Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün tatilde bir günümüzü sizlere göstereceğiz. Evet, daha yeni geldik ve şu anda yazlık gibi bir yerdeyiz ama bizim yazlığımız değil tabii ki. Şimdi oteldeyiz daha doğrusu ama yazlık gibi bir yer var. Çok güzel. İstediğiniz zaman kiralayabiliyorsunuz. İsterseniz burayı satın da alabiliyorsunuz. Çok güzel bir yer. Şimdi ilk önce çocukları uyandıracağız. Kahvaltı hazırlayacağız. Ve öyle geçecek günümüz. Yani günümüz değil de şu anlık öyle olacak. Ve şimdi e, çocukları uyandıracağız. Çocuklar. Aa, hepsi telefonla beraber uyumuş. Ece kızım. Bununla uyumuş. Sen. Hey, siz var ya. Sizin telefonları saklamam gerektiğini şimdi daha iyi anladım. Buraya giriyorsa buraya. Ay, bunu koymuyor. Kapanmıyor. Gördünüz mü ne? Bunlar da uyumuşlar. Nereye koyabilirim? Bu arada buraya neden eşyalarımızı koyduklarımızı da açıklayayım. Ee, kilitli her yer. De ben bunları şöyle koyayım en iyisi. Yani yapacak bir şey yok. Çocuklar hadi uyanın artık. Çocuklar. Hmm, tamam anne, biraz daha. Uyan Meyra bak. Ece tamam. Berfin. Kalkacağım anne, kalkacağım. Siz öyle diyor, diyorsanız. Sefa hadi uyan. Uyan dedim. Sefa. Arkadaşlar ben bence bunu bir dürteyim. Hey, uyanır mısın artık? Ne oldu, işe mi geç kaldım? Hayır, işe falan geç kalmadın. Çabuk hazırlan. Ee, yemek yiyeceğiz. Öyle. Hmm. Çık. Tamam. Kızlar siz de uyanın artık. Allah Allah. Tamam anne, uyandım ya. Hemen giyineyim. Hmm, Bura mıydı? Hı. Ben de hemen giyineyim. Havuza gireceğiz değil mi? Yok kızım, havuza girmiyoruz. Şu anlık. Peki. O zaman ben de bunu giyeceğim. A- anne telefonum niye burada? Tablet şeymiş benim. Üf anne, ne giyeceğim? Bu gecelik gibi bir şey ama. Olsun. Artık. Ee, abi uyan. Abla uyan. Bir yetmediniz ya. Kendi aileme çıkınca sizi böyle bana geldiğinizde sizi böyle uyandıracağım.
Ha, şeyi söylemeyi unuttum ben. Berfin ayrı eve çıkacağım. Evet, kendi paralarımı biriktirdim ve sonunda alabildim. Şimdi gelmeyin. Aa, triplere bak. Neyse. Ben kızım kahvaltıyı hazırlayayım. Kahvaltı şöyle yeter diye düşündüm. Bunlar yeter ya. Anne bizim şey... Siz bugün bunlarla uyumuşsunuz. Nasıl? Evet, elinizde uyuyakalmışsınız, onun için bugün bakmak yasak. Ya hayır, vermeyeceğim. Ablanınkini de vermeyeceğim. Anne ben proje yapıyorum. Vermeyeceğim. Ay. Neyse ablanıza bakayım ben. Ya zaten zaten her şeyi yasak koyuyorsun. Kızım sen ne konuşuyorsun öyle? Anne tak diye girilir mi ya? Ne bileyim kızım girelim. Neyse ya. Çık ya. Kızım ne kadar mızmışsın ya. Neyse arkadaşlar, kamerayı aldım annemden. Şimdi sizlerle beraber bakım yapacağız. Şöyle koyayım. Şimdi şu maskeyi yapacağım. Bu benim cilt tipime göre. Üf, anne bu ne? Heh. Bunu da giyeyim hemen. Hı, gözlük de çıksın. Tamam. Bu tam benim tipime, yani cilt tipime göre olduğu için e, bunu her zaman yapacağım. Sonrasında böyle bakımlarımı geçeriz zaten. Krem falan süreriz. Sonra bunlardan süreceğiz. Çünkü bunlar çok gerekiyor zaten, biliyorsunuz. Şimdi ben bunu birazcık bekleyeceğim. Ondan sonra e, hemen geleceğim. Ondan sonra belki bunu sürebilirim. Bu da böyle nemlendirici gibi bir şey. Nemlendiriyor. Sonra makyaj yaparım. Dışarı çıkacağız, çıkarsak. Hmm, öyle işte. Dışarı çıkarsak makyaj yaparım. Burada bu birkaç dakika bekleyecek. Birkaç dakika bekledikten sonra görüşürüz. Evet, birkaç dakika bekledikten sonra yine geldim. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Hemen maskemizi çıkaracağız. Tamam. Şimdi bunlardan süreceğiz. Hemen şöyle aynanın karşısına geçelim. Hmm. Yedireceğim şimdi bunu güzelce. Hı hı, tamam, yedirdim. Şimdi bundan sıkacağız.
Tamamdır. Şimdi hazırız. Hemen kıyafetimizi giyelim. Ve kahvaltı yapacak. Yani annem hani hazırlayacak ya. Ona hemen hazırlanalım. Anne selam, ben kıyafet değiştirmeye giderek. Baba hala kıyafetini değiştirmedin mi? Ay kızım. Benim kıyafetlerim neredeydi? Baba senin kıyafetlerin bavulunda <laughs> sığmadığı için senin kıyafetlerin. Bu arada serseri gibi şimdi bunu giyeceğim. Bu da hala video çekeceğim onunla bir tane de. Çekemedim. Yorumlara da yazın bakalım o hangi videonun konusu. Bunu yazarsanız sevinirim. Ya yine gitti şu raftan ya. Bunu yazarsanız çok sevinirim. Ee, anneciğim kahvaltıya ben hemen oturuyorum. Kızım babanı falan. Anne zaten ben hemen havuza gireceğim. Kardeşim siz de yiyin hemen. Kızım masada yiyemiyor musunuz? Yiyemiyoruz anne, alerjimiz var. Evet anne. Ay kızım. Sefa. Ay bunlar da beş tane getirecekleri yerine dört tane getirmişler. Anne sen zaten diyette değil miydin? Doğru, ben diyetteydim. Ben kendime yemek söyleyeceğim dışarıdan böyle diyette olanlara özel yemekler satıyorlar arkadaşlar. Burada onlara da söyleyeceğim. Lan senin kıyafetlerin bak burada, görüyorsun değil mi bak. Buradalar, tamam mı? Giyin. Arkadaşlar bakın bu arada çok güzel değil mi? Ay ayaklarımı sokmayacağım. Ayaklarımı sokmayacağım. Şöyle ellerimi sokarım sonra. Sonra giyiniriz burada. Yani mayolarımızı giyeriz burada. Çok güzel şeyler yaparız. Böyle partileriz. Bunları da buraya koydum ki yani partileyebilelim. Ee, ben sana hemen bu kıyafet seçeyim canım. Bence bunu giy. Tamam, teşekkürler canım. Rica ederim canım. Mayon nerede bilmiyorum. Hadi yürü. Hadi bakalım ye. Sonra e, ben yerim bir şeyler. Kızık şeye mi başladın? Tatlıyla mı başladın cidden? Neye başlayacaktım? Ne bileyim ben sonra yiyeceğim tatlıyı. Kim yemedi tatlı işini işini? Sanırım ben yemedim. Yok ben yemedim. Ben yemedim ben yemedim. Ay çocuklar bunun için mi kavga ediyorsunuz? Aa burada benim yemeklerim vardı. Ejder meyvesi. Ay çok güzel. Bu da kesinlikle yemenizi öneririm. Çok güzel bir tadı var. Hemen şöyle yiyeyim. Ama bu beyazmış ya. Ben beyazını sevmiyorum. Yediniz mi bakayım? İyi bari. Ben birazcık dans edeceğim burada kilo vermek için. Anne sen dans et o zaman, biz de yüzelim. Kardeşim hadi mayonuzu giyin ve gelin. Alın bakalım.
Arkadaşlar benim mayom e, değişik. Gördüğünüz gibi bunu da zaten valiz hazırlama videosunda ablam aldı demiştim. Kardeşim sen de giy. Ben deniz kızı kostümümü giyeceğim. Ay bunda yürüyemiyorum. Tamam tamam hadi gel ablam. Dur. Zor yürünüyor. Deniz kızı mı giydi o? Evet abi deniz kızı kostümünü giydi. Üf, gel bakalım. Arkadaşlar biz giyinelim ve gelelim. Evet arkadaşlar biz şimdi bütün ayarlarımızı giydik. Abi ben hemen gidiyorum. Tamam ben seni şöyle atayım. Ay abi çok soğuk. <laughs> Evet çok soğuk. Aa, anne sen de mi geldin? Ay kızım ne yapayım dayanamadım ya. Ben de geleyim dedim. Anne sen havlu getirmedin mi? Kız getirmez olur muyum? Burada bütün havlularım. Aa ayıp ediyorsun bana. Ne? Ay kızım sen nasıl dayanıyorsun? Annene bir. Kızım bunlara çıkma bunlara. Daha çok üşürsün. Tamam. <laughs> Ya anne bana o şeyi verin. Neydi onun adı? Bu. Flamingo. Hı. Anne beni itti. Kız dur. Ben bineceğim ona. İkimiz de. Hayır ben bineceğim çık. Üf, karpuzu verin ya. Hep zaten sen biniyorsun ona. Ama ne yapayım ben video çekiyorum. Kameramı ıslatamam. Yok. Ay babacık. Ay beni de ıslatacaksın. Ne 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 ne. Ay. E o zaman su savaşı. Tabii ki de su savaşı be. Aa, beni mi ıslatmaya çalışıyorsun sen? Sen beni mi ıslatmaya? Abi yapma. Anne. Ay kızım yapma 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 annem annem. Ay. Siz oynayın bence, ben çıksam mı? Anne çıkma dedim. Bu arada ben şimdi bir yere dal, bak dalacağım. Bir sürü şey çıkıyor yerden yani. Dal. Hop. Bakın yine çıkardım. Aa batıyor, batma. Hı. Aa anne. Anne bunu da denize salalım. Çok güzel. <laughs> Neyse arkadaşlar biz birazcık üzerime gelelim. Aa, abla yapma. <laughs> Ben, sen yapınca oluyordu, ben yapınca mı olmuyor? Arkadaşlar biz şimdi çıktık. E, çünkü hani ve akşama kadar yüzdüler. Çocuklar hiç acıkmadınız mı? Ben daha kahvaltı yapmadım resmen. Ben yemek söylemedim maalesef. Acıkmadık. Bizi restorana götürün. Yoksa biz burada açlıktan ölürüz. O zaman çıkın çocuklar. Çıkmayacağım. Çünkü çok eğlenceli geçiyor. Değil mi kardeşim? Evet. Çocuklar geldikten sonra tekrar yüzebilirsiniz.
Kardeşim o zaman yemek yiyelim, ondan sonra şey yapalım. Evet. Kardeşim hadi gel. Tamam. Gel hadi kızlar giyinin. Tamam. Ay dışarısı çok güzel. Hiç soğuk değil. Hı? Anne bunlarla gitsem olur mu? Kızım niye saçmalıyorsun? Ama nasıl gideceksin? Ben mesela şu an bununla çıksam komik olur değil mi? Sen onu çıkınca da belli oluyor zaten öyle bir şey oldu. Ama anne bu çok ısıtıyor. Ve bunun böyle bir şey de var. Bakın arkadaşlar bunlar böyle yüzümü kurulayım bununla. Böyle şey takımlar. Lütfen anne biz üstümüzü değiştirmeye gidiyoruz. Tamam kızım tamam. Neyse arkadaşlar ben bununla çıkacağım. Her ne derseniz deyin. Kızım sen dalmadın değil mi? Çünkü gözlüklerin vardı. <gasps> İyi ki gitmedi. Neyse en azından denizi görebiliyoruz yani. Böyle içini tamamen görebildiğimiz deniz olduğu için çok sevdim. Burada deniz ama havuz. Yani çok değişik bir yer arkadaşlar. Hem deniz hem havuz gibi düşünün. Yani böyle bir yer çok eğlenceli bence. Evet bence de çok eğlenceli. Neyse ben de giyinmeye gidiyorum. Ee, ya da ben buna gelecektim değil mi ya? Kızım bence bununla üşürsün. Çünkü altından rüzgar girebilir. Ve hani bu o kadar da kalın bir şey değil. Evet arkadaşlar şimdi dediğim gibi işte e, gideceğiz, giyineceğiz. Beyin ben kıyafetlerimizi onlarla seçeceğiz biz. Oo Meyracığım yürümeye alışmışsın. İşte birazcık yarım yamalak alıştım. Tamam tamam. Durun ben de geleyim. <laughs> Neyse. <laughs> Ne giyeceğiz? Bakalım. Arkadaşlar ben şimdi yemeğe gittiğim için elbise giyeceğim. Kardeşim elbise giymeyeyim. Zaten yeni havuzdan çıktık ve çok üşürüz. Ee, onun için benim de sürekli elbise getirmişim. Ne giyebilirim ki gitmeye? Mecbur elbise giyeceğim. Aa, uzun bir elbisem varmış. Bunu giyeceğim. Ee, zaten hani bunu çok seviyorum. Hani güzel bence de zaten. Hani bunu da böyle giyeyim. Tamam şimdi e, Ece seçsin. E, ben bunu giyeceğim. Bu çünkü çok güzel. Çok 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 güzel. Çok seviyorum. Bunu böyle koyacağım. Tamam. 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 Hoppala. Aa, yeter. Böyle düşüyorlar bunlar. Nasıl bir dolap bu? Tamam ben de seçeyim. Ben de bu elbisemi giyeceğim. Hep zaten Ece'nin o güzel elbiseler. Üf, ne saçmalıyorsunuz yine. Hani hadi sen de giyin de gidelim. Tamam tamam. Ay, ben ne giysem ki?
Ben de bunu giysem. Bence fena olmaz. Bunun bunun doni niye bende? Senin donin niye bende? Bunun donisi niye bende? Neyse. Haydi çocuklar gidiyoruz. Ay bunları burada unutmuşum. Çalacaklar. Çalacaklar. Sonra ben mayıs kılacağım. Evet arkadaşlar, o zaman biz şimdi gidelim ve orada görüşelim. Ve geldik arkadaşlar. Kızım sen de in kucağımdan. Evet. Geldik. Ay nerede oturacağız anne? Nerede oturalım canım? Meyra gel buraya. Ya kamerayı bana verdiniz. Kamerayı alın. İlk öncelikle çekime izin var mı? Onu sormam gerekiyor kızım. Pardon, e, çekinme izin veriyor musunuz? Veriyoruz, veriyoruz. Tabii veriyoruz. Bu ne ya? Bu ne? Personel falan yok mu? Allah Allah. Nerede bu personel falan? Neyse kızım veriyoruz, veriyoruz biz içerideki yengeç. Bir tane şey. Ne? Ha anne tabii. Şey veriyordu orada. Bura. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Abi bu ne? Abi ya. Hı, izin veriyorlarmış. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Kızım siz bence yukarı. Anne biz farklı masada oturalım mı sizle? Ama kızım masa dolu ki. Oy, o zaman yediğimize göre artık büyük anne kalkalım değil mi? Evet olmuş. Hadi kalkalım. Hı hı. Biraz da burada oturun. Sonra gidiyoruz artık. Gidiyor muyuz? Aa, şansınıza boşaldı masa anne. Oh, tek oturuyorum. Hmm. İyi bari. Boşaldı. Siz de böyle koyalım arkadaşlar. Ne isterdiniz efendim? Birazdan gelecek buranın nasıl sahibi. Aha, beni çağırıyorlar. <clears throat> Hoş geldiniz efendim. Nasıl yardımcı olabilirim? Ne isterdiniz? Menünüzde ne var acaba? Bunu soracaktım da ilk. Menümüzde bir sürü şey var. İsterseniz istediğiniz şeyi getirebilirim. Kafanıza uyan bir şey getirin. Bana da öyle aynı şeyler istiyoruz. Tamam, bunları böyle koyalım tekseniz. Evet evet teksiz. Bir tek kızlarımız var da maalesef malum aynı masalar. Evet tabii. Ah, oturmak işte ben ne kadar peçeteniz var. Bitmek bilmiyor. Peçeteniz de çok güzel. Sağ olun efendim de. Peçetelik galiba yerinden oynamıyor. Için yani maalesef böyle oturmak zorundayız. Hı, tamam. Kameranız da güzelmiş. Neyse o zaman e, kızlarınızdan da alayım.
Hoş geldiniz. Ne istersiniz? Hmm, ben bir tane şundan istiyorum. Tabii ki. Siz? Bence şundan istiyorum. Ben de ondan. Yer cüceleri ya. Yer cüceleri. Bunlardan nasıl yapılır bilmiyorum ki. E, bence size ben ablanızın yediğinden getireyim. Çok seversiniz. Çok beğenirsiniz. Tamam. Tamam. Hı. İnşallah onun da vardır. Hı, kafanız uyan bir şey dedi. Bundan da iki tane var. Ay ben ne yapacağım? Ne yapabilirim ki ya? Şurada falan var mıdır? Acaba? Burada da yok. Ne yapacağım ben? Heh, onu vereyim. Bir tanesini onu vereyim. Bunu ısıt derim ben. Bu nasıl yapılıyordu? Buna limon katıyorduk. Bu limonla yapılıyordu. Heh, şöyle. İki tane. Tabak. Kafanıza nesini getir dedi adam da. Allah Allah. İçeceğim yok. İçecek vermeyeceğim. Evet efendim şöyle. Bu sizinki. Çok güzel görünüyor. Bu sizinki. Bu yeni yapıldı zaten. Bu da sizinki. Teşekkür ederiz. Beyefendi size de var ya o kadar güzel bir şey getireceğim ki aklınız yerinden oynayacak. Böyle düşünün. Oo, güzel bir şey geliyor. Hı hı, çok güzel hem de. Aklınız yerinden oynar. Hmm, tamam hanımefendi. Bunlar da video çekiyor kesin ha. Ben bunlardan bir reklam yapın dedim ya. Evet evet. Buyurun. Bu arada bizim de reklamımızı yaparsınız. Çok e, seviniriz. Tabii tabii. Hmm. Ne reklam yapacağız ya. Nan tavukları pişirmişim. Ay, var ya o kadar gıcık oluyorum ki böylelerine. Biz bir yemek yiyelim gelelim. Arkadaşlar yemek hakkında düşünceleyim. Çok kötüydü. Efsane kötüydü hem de çok kötüydü de. Bence de çok kötüydü. Bence çok güzeldi. Bunlar beğenmedi tabii. Yemek bilmiyorum. Ortaydı. Hani kötüydü. Değişikti. Bence değişikti. Yani ben bir tavuk falan beklerdim. Hani farkındaysan deniz ürünleri burası. Ne? Ya benim diyet... Ee, aa, annem unuttu diyet. Neyse balık ürünlerinden bir şey olmaz. Ya. Ay bırak beni kayın. Aa terbiyesiz. Neyse arkadaşlar. Biz eve gidelim gelelim var ya. O kadar üzgünüm ki şu an. Ne oldu hanımefendi? Kızınız böyle dediği için mi üzüldünüz?
Pardon da ben sizinle mi konuşuyorum? Bir de beni kayıt altına alıyor. Nerede paylaşacağım bunu? Sosyal medyada mı paylaşacağım? İstediğim yerde paylaşırım. Sana ne? Üf, var ya bu gençler de hiç çekilmiyor. Hiç. Sen benim anneme nasıl öyle dersin? Derim yavrum, sana mı soracağım? Ay kanka kız çok güzel. Susun be size. Yer cüceleri ya. Hepsi yer cüceleri. Aa, yer cücesine bak sen. Aynen yer cücesiyim. Senden de uzunum Allah'ım yarabbim. Aa, yer cücesi. Ben miyim yer cücesi yani şu an? Evet sensin. Anne gel ya, yürü ya, şunlarla kavga etmeyelim. Evet arkadaşlar, o zaman tatili ikinci günümüz videomuzu beklemeyi unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyoruz. Kanalımıza abone, abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı da unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyoruz. Öptüm.